Geçtiğimiz hafta Antalya'da sezonu açtık. Daha önce kızlarımıza tabii ön hazırlıkla ilgili bir program göndermiştik. Bir hafta Antalya'da antrenman yaptık. Antalya malum çok sıcak. Dolayısıyla kamp daha verimli olsun diye bize çok yakın, çok gerçekten olağanüstü güzel tesisler var. Kamp açısından gerek iklim olarak gerekse tesisler olarak gerçekten çok ciddi bir tesisimiz var. Ülke olarak gurur duymalıyız bu tesisten. Geldiğimizden beri bugün beşinci günümüz, beş gündür çift antrenman yapıyoruz. Havanın verimli olması, tesislerin iyi olması, ayrıca buradaki hentbol camiasından gerçekten ciddi destek görüyoruz arkadaşlarımızdan, hocalarımızdan. Kendimizi evimizde gibi hissediyoruz. Verimli bir kamp geçiyor. Herkes için sezon inşallah iyi olur. Türk sporu ve kadın hentbolu adına güzel bir sezon olur hepimiz için diye düşünüyorum.
Bravo, bravo savunma.
Konyaaltı Belediyesi olarak geçtiğimiz sezon tabii ki ülkemiz adına, kulübümüz adına olağanüstü güzel bir sezondu. Avrupa Kupası'nı Türkiye'ye kazandırdık. E, tabii bu doğal olarak çıtayı yükseltti kulübümüz adına. E, bu senede hedefimiz aynı kupayı tekrar kazanabilmek. E, geçen yıl kaybettiğimiz e, lig şampiyonluğunu ikinci olduğumuz e, kupayı tekrar bu sene Antalya'ya getirmek. Kadın hentbolünde Konyaaltı Belediyesi Mavi Kelebekler e, var olsun istiyoruz. Bunun için de başta belediye başkanımız Semih Esen olmak üzere kulübümüzün ciddi desteği var. E, kadına e, ayrı bir önem veriyorlar. Kadın sporlarına ayrı bir ilgi gösteriyorlar. Pozitif ayrımcılık yapıyorlar. E, Türk kadından e, neler yapabileceğini biz de sahada göstermek istiyoruz. Bu doğrultuda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Umarım hem Avrupa Kupası'nı hem de ligi, e, Lig Kupası'nı Antalya'ya getiririz.
İlk dönem çalışmalarımızı Antalya'da başladık. Daha sonra Burdur'da dokuz günlük bir kampımız var. Kampımız çok iyi geçiyor. Bu sene de hedefimiz her zaman olduğu gibi şampiyonluk, lig şampiyonluğu, Türkiye şampiyonluğu ve Avrupa Kupası'nı Türkiye'ye bir ilk gerçekleştirerek getirmiştik. İnşallah bu sene ikincisini de ülkemize yaşatmak istiyoruz.
Bu sezonda yarıştığımız tüm kulvarlarda kupaya talibiz.
Kaç dakika? <laughs>